Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz Özen Teyze'nin kanalına. Arkadaşlar yine dışarıda yağmur yağıyor. Torunum geldi arkadaşlar. Ona meyve suyu sık verdim. Nar suyundan portakal suyu sık verdim arkadaşlar. Kuvvetli besleniversin çocuğum diye. Hatta sizi dikkat veren, bak rengini gösteriveren. Doğal nar suyundan portakal suyu arkadaşlar. Çocuğumu sık verdim. İçsin diye. Arkadaşlar e, bizim de var ama burada bir abimiz var. O koyun terslerini veriyoruz. Ablamız giller var. Koyun te bizim koyun terslerini götürüyorlar bazen. Sırfı gübresiz. Bak neler katvermiş ben arkadaşlar bedava. Lahanı katvermiş. Kendi yetiştirdikleri maşallah subhanallah. Marullah. Brokoli. Kırmızı lahana. Bu şeyli kırmızı şey akbaş çiçekli diyorsunuz. Akbaş diyoruz biz arkadaşlar. Pıransılar arkadaşlar, şu pıransıların güzelliğine bakın. Gerevizler. Maşallah şunlara bakın. Hep bizim koyun gübrülenle arkadaşlar bunlar. Hem etinden hem sütünden hem de affedersiniz tersinden bokundan diyelim gari. Hepsinden yararlanıyoruz. Bakın dünkü topladığım otlar bugün yıkadım. Süzdü arkadaşlar. Yarın kavuracağım galiba. Benim çocuklarım geldi. Hiç fırsatım olmadı arkadaşlar. Ondan bir torba da ayva göndervermiş abimiz. Hep bunlara şöyle bir ayva. Bu ayvalar çok lezzetli ayva arkadaşlar. Bu ekmek ayvası diyoruz ağzımızda eriyen ayvalardan. Bu da köy yerinin <clears throat> köy yerinin en büyük faydalarından biri arkadaşlar. Her şey hem doğal hem organik hem koyun gübresinden asla tarladan direkt evimize geliyor. Hepsi de bedava. Biz maşallah subhanallah bunların hepsini bak çarşıya git lahanaya, böyle kırmızı lahana, akbaş, ayva, ayva üç dört kilo var, gereviz var üç dört kilo, pırasa, brokoli hepsini katvermişler. Dalgan onlar kendim topladım arkadaşlar. Köy yerinin bizde e, faydası çok. Tamamen doğal yaşıyoruz biz. Tamamen bedava yaşıyoruz gibi oluyor. Tamam yetiştiğimiz zor arkadaşlar ama bazı şeylerden de yararlanıyoruz. Bunun çarşı, şehirdeki insanlarımız gidiyorlar pazarları, marketler gidiyorlar, alıp geliyorlar. Ama biz şu anda tamamen dalından geldi arkadaşlar bunlar. Tamamen dalından geldi. Şimdi biraz sonra göstereceğim, sobamızı yaktım. Üstünde çay demleyeceğim yine arkadaşlar. Ondan sonra ocağımızın üstünü ne değil milangaz telef eden dışa yağmurlu. Zobanın üstünde brokolileri kaynatıvereceğim. Eşim çok seviyor. Salatasını edeceğim arkadaşlar haşladıp da hem sizi göstereceğim.
Brokolinin nasıl kaynadığına. Biz de bugün ne yaptık arkadaşlar? İçeride göstereceğim size. Ee, e, yemek öğlen yediydik. Akşamdan yemek yemeyelim dedik. Karı kocayız bugün. Oğlum yemeğe gitti. Ondan sonra kızım da gittiler evlerine. Onlar da yemeğe, kendi evlerine yiyeceklermiş. Biz bugün karı koca çayla, peynir, zeytin, yoğurt, pırasayla iyi vereceğiz arkadaşlar. Karnımızı öyle doyur vereceğiz. Sizi de çek verelim, göster verelim dedik. Kendi evimizde. Mis gibi arkadaşlar. Şunu bakın. Tamamen nar suyu, nar suyu, portakal suyu arkadaşlar. Kendi portakallarımız, kendi inağlarımız arkadaşlar. Mis gibi içmesi çok güzel. Arkadaşlar sizi tanıtıveren dedim. Kendi zepsilerimize Ege bölgesi biraz da tamam et besleniyor ama daha çok hani baş, başka vilayetlere göre biraz da otçuluz biz. Arkadaşlar otçuluz. Ondan sonra e, otlan hani pırasadır, gerevizdir, ıspanaktır hepsinden besleniyoruz. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.